Herkese merhaba. Birinci konumuz olan deyimler konusunu daha önce işlemiştik. Bununla ilgili bir etkinlik göndermiştim. Ee, bu etkinlikle ilgili cevapları şimdi bu videoda size vereceğim. Ee, dikkatli bir şekilde takip ederseniz yeni deyimler de öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle etkinlik dediğimiz şey ne? Belki bu videoyu başka yerlerden izleyip bu konuyu öğrenmek isteyenler olabilir. Onları da düşünelim. Ee, burada deyimler var. Deyimlerin anlamları var. Anlamlar ve deyimleri eşleştireceğiz. Böylelikle deyimler konusunu tekrar etmiş olacağız ve e, yeni deyimler öğrenmiş olacağız. Birinci örneğimizle başlayalım. E, kılı kırk yarmak deyimimiz var. Kılı kırk yarmak demek yedinci anlam olan en küçük ayrıntılarına kadar incelemek demektir. E, örnek vermek gerekirse bir işi yaparken kılı kırk yarıyor. Yani o işle ilgili her şeyi en küçük ayrıntıya kadar, en küçük detaya kadar inceliyor anlamında kullanılan bir deyimdir. İkinci deyimimiz aklı yatmak. Aklı yatmak demek bir işin olabileceğine inanmak demek. Cümle içinde kullanırsak daha iyi anlamak için yapıyoruz bunları. Ee, senin Türkçe öğrenebileceğine aklım yattı. Yani beni buna inandırdın. Ben artık senin Türkçe öğrenebileceğine inanıyorum anlamında kullanılan bir deyimdir. El üstünde tutmak, bir, e, bir kimseye çok sevgi ve saygı göstermek. Annesini el üstünde tutuyor, e, onu çok seviyor, ona çok saygı gösteriyor anlamında kullanılan bir deyim. Başka bir örnek vermek gerekirse Tarkan'ın bir şarkısında geçer, el üstünde tutarım seni. Yani sana çok sevgi gösteririm, seni çok severim, sana çok saygı gösteririm anlamında kullanılan bir deyimdir. Sıradaki deyimimiz çenesi düşmek. Çenesi düşmek, çok konuşmak demek. Kafa ütülemeyi hatırlatmıştır size umarım. Bir insan çok konuşuyorsa ona çenesi düştü ya da çenen düştü yine, yeter artık diyebilirsiniz. Sonraki deyimimiz can atmak. Can atmak bir şeye sahip olmayı ya da ulaşmayı çok istemek. Genellikle okullar açıkken öğrencilerin e, can attığı şey tatildir. Tatilin gelmesi için can atıyorum diye bu deyimi kullanabilirsiniz. Sonraki deyimimiz dolap çevirmek. Gerçek anlamıyla düşündüğümüzde komik bir deyim aslında. Bir dolabı insan neden çevirir diye düşünebilirsiniz ama anlamı şudur. Hile düzen kurarak iş yapmak. Cümle içinde kullanırsak şöyle söyleyebiliriz. Benim arkamdan çevirdiğin dolapları biliyorum. Yani bana söylediğin yalanları ya da benim için yaptığın kötülükleri biliyorum anlamında kullanılan olumsuz anlamlı bir deyimdir.
Dilinde tüy bitmek, bir şeyi tekrar tekrar söylemekten yorulmak. Yani e, genellikle annelerimizden, babalarımızdan duyabileceğimiz bir deyimdir bu. Ders çalış diye diye dilimde tüy bitti. Yani ben sana sürekli ders çalış diyorum ama sen çalışmıyorsun. E, ben artık sana ders çalış demekten yoruldum anlamında kullanılan bir deyimdir. Ayak bağı, bir kişinin bir yerden ayrılmasına engel olan şey anlamında kullanılır. Gerçek anlamıyla bakılınca ayağınızı bir iple bir yere bağlarsanız oradan ayrılmanız mümkün değildir. Burada mecaz, yani gerçek olmayan bir anlam vardır. Bir örnek vermek gerekirse, yeni doğan bebeği ona ayak bağı oluyor. Onun tatile gitmesine engel oluyor şeklinde kullanabiliriz. Son deyimimiz göz koymak. Bir şeyi ele geçirmeyi amaçlamak. Göz koyulan şey elde edilmek için, yani onu almak için insanın yapamayacağı şey yoktur. Örnek durum üzerinden anlatalım. Yeni bir kalem aldın ve ben bunu çok beğendim. Ona göz koydum. Yani sen arkanı döndüğün zaman ben onu çalabilirim. Dikkatli ol anlamlarında kullanılabilen, bu anlamlara gelebilen ve e, anlamı da çok olumlu olmayan bir deyimdir.